Selamlar.
Herkese merhaba.
Biz sonunda yine buluşabildik birlikte bir video çekmek için.
Yani gören diyecek ki evde sanki hiç buluşamıyorum.
Evet, evde görüşüyoruz ama videolarda buluşamıyoruz gördüğünüz üzere. Ama şu anda çok güzel bir yerlere gidiyoruz. Doğanın içine kendimizi bırakacağız. Böyle kayalıkların içinden, ondan sonra işte derenin içinden bir şelalelere ulaşacağız. Böyle güzel maceralı bir yürüyüş olacak. Devrimle birlikte yürüyeceğiz haliyle. Dolayısıyla güzel, keyifli anılar da katacağımızı düşünüyoruz.
Hadi bakalım.
O zaman haydi bakalım. Patikadan yürüyoruz. Ben sadece ona eşlik ediyorum aslında. Şöyle bir biraz böyle patika, uçurum kenarı diyebiliriz. Şu an bayağı bayır aşağı iniyoruz. Devrim gayet başarılı iniyor şu anda yani. Hadi biraz hızlanalım. Hızlanalım. Evet, up and down yapıyoruz. Yürüyerek gidiyoruz. Yine çıkıyoruz. Büyük taşların içinden geçti Devrim. Büyük kayalarda yardım edeyim mi sana? Gel yardım edeyim burada. Hoppa. Hoppa. Bir kere daha. Hoppa. Gördün mü nasıl geçtik? Buradan gideceğiz.
Niye büyük bir kaya?
Buradan çıkabilir misin? Yardım edeyim mi? Evet, Devrim aşabiliyor. Şimdi uçurumdan geçiyoruz. Dikkatli olmalıyız. Ve başardık. Büyük kayaları geçiyoruz yine. Evet. İşte başardık. Aferin. Sen çok güçlü bir çocuksun biliyor musun?
Aferin sana. Hadi gel bakalım.
Evet. Atasözünü uyguluyoruz. Dereyi gördük ve paçaları hemen sıvadık.
Giriyoruz mu?
Şimdi Devrim buradan biraz ayaklarını suya sokacak. Çünkü çok büyük maceralardan geldi. Evet.
Devrim ve Gamze şu anda suyla oynuyorlar. Ben de onları bir yandan çekimlerini yapıyorum. Şu anda dinleniyoruz. Cehennem şelalelerindeyiz zaten. Şu anda dinleniyoruz. Manzaranın ve doğanın keyfini çıkartmış oluyoruz şu anda. Gayet keyifli yani bizim için gidiyor. Maceralı bir rota oldu. Devrim içinde böyle kayalara tırmanarak falan. O yüzden çok keyifli oldu onun için de. Yani şu ana kadar kısım güzel, keyif aldığını düşünüyoruz. Yine ona güzel anılar kattığımızı umuyorum. Maceralı bir yol oldu. Bayağı engelebeliydi, taşlı falan da böyle. Şimdi ama her şeyi unuttu, suyla oynuyor.
Şimdi yumurta yiyebiliriz. Yumurta.
Evet, şimdi yemek vakti.
Isır, ben vereyim sana.
Devrim için. Devrim bir daha.
<laughs> Hayır hayır yapma.
Bir daha. <laughs>
Yapmasana. 1, 2, 3, zıpla. <laughs>
Devrim tekrar.
Hayır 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 hayır, olmaz olmaz. <laughs> Ya. Balık mı tutuyorsun Devrim? Tut bakalım balık gelecek mi?
Her çocuğun arkasında onu koruyan bir anne baba vardır ya işte. Görüyorsunuz şu an kendisini güvende hissediyor ama buradan Gamze de onu şu anda <laughs> koruyor. Devrim ileride bunları izlediğin zaman bizi inşallah güzel yad edersin oğlum. Öyle yapalım.
Selfie yapalım.
Tamam. Gel babacığım.
Al canım.
Hoppa. Kucağıma çocuk mu aldım? Yemin ediyorum toprak mı aldım anlamadım oğlum. Bu nasıl bir şeydir ya? Bu nasıl bir şey babacığım? Üstünden ne kadar toprak çıktı senin haberin var mı şu anda? <laughs> Biz şu anda geziyoruz. Tadını çıkartıyoruz anı. Öyle yani. Gördüğünüz gibi şelale, a şelale, abis.
<laughs> Anlatmaya gerek yok, görüyorsun.
<laughs> Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Dişlerini göreyim.
Devrim gel bir şey deneyeceğim. Bırak onu, bir şey deneyeceğim. Ay başım döndü. <laughs> Ay 35 yaşında yapılıyor bu hareketler.
Gelmiş.
Şimdi bir daha.
Sopayı nasıl çevirdin Devrim?
Vay canına.
Oha <laughs> çok.
Çok güzel babacığım. Bir daha yap. Bir daha çevir. Aferin.
Oha, bunu ben öğretmedim, çok iyi.
Çok güzel. Lan şu parmağımla gösterdiğim noktadan çıkacağız.
Hayır, suya sokmayacağız.
Ama nasıl çıkacağız hiçbir fikrim yok yani. Şu an devrimle bizim için biraz sıkıntılı olacak orası.
Üstümüz ıslan.
Yani tam görünüyor mu bilmiyorum ama yani bir boyluk bir tırmanış gerekiyor bir insan boyuyla.
Ama burada
Yani birimizin de devrimi yukarı ilk önce götürüp yukarıya verip o şekilde alması gerekecek. Bakalım bir çözüm bulacağız yani.
dostum benden önce gidiyorsun ha.
Evet, şimdi tırmanışa başladık. Şurada sonrası biraz sıkıntılı olacak gibi gözüküyor, bakalım. Gel bakalım böyle şimdi yukarı gideceğiz, tamam mı babacığım? Yukarı çıkacağız.
Kaydırma. Sen de. Tamam.
Tam tutamadım burada.
Abi tutamadın çünkü acele ettin.
Evet.
Bu sağa doğru gel.
Şuradan alayım ben şimdi onu.
Buyurun.
Sağ olasın.
Hadi bakalım.
Hoppa. Buradan duruyoruz şimdi. Bekliyoruz. Buradan da. Hoppa. Bekle. Şimdi buradan. Bekle. Hoppa. Evet. Başardık.
Çık bakalım.
Ver bana elini. Bir elini bana ver. Böyle. Aferin oğluma.
Dikkatli ol, sen de arkana bak.
Tamam. Çantama takıldı bir dakika.
Bırak sen Devrim, yürü.
Tamam.
Evet. Şimdi atlıyoruz, uçuyoruz. 1, 2, 3.
Uçuyoruz hadi.
Uuu, bir daha.
Uuu.
Oo.
Vay, sudan geçeceğiz şimdi. Buradan yiyelim. Evet, şimdi anne olma macera vakti.
Koşuyor muyuz? Koşuyoruz, koşuyoruz. Git buradan koş.
Harika var şu an.
Hadi yakala beni.
Hadi koş anneye koş.
Yakala.
Kaç anneye. Koş koş koş.
Yakala beni.
Şu an özgürlüğün tadını çıkartıyor.
Ay.
Vay, düştük birazcık.
Aa. İki elini de tut. Oo. Ay. Hop, <laughs> bekle, bekle.
Tamam.
Acele etmeden sakin sakin, tamam mı oğlum? Dikkatli ol. Koşalım mı? Dikkatli ol. Odunlar çok var yerde.
Burada doğada.
Baba olanlar beni anlayacaktır. Devrimin bu şekilde şu anda doğa yürüyüşü yapması, kendi başına ilerlemesi ki şu anda bir 3-4 kilometre falan gittik yaklaşık. Kendi başına gitmesi inanılmaz gurur duyuyorum şu anda onunla yani. Hiç mızmızlanmadı, hiç zorluk çıkartmadı maşallah ve kendi başına oynaya zıplaya ilerliyor. Yani onun için mükemmel anılar oluyor ama bizim için de hani sadece onun için değil bizim için de bir anı olmuş oluyor şu anda.
Okumuzu eğilim eğilim.
Gel bakalım. Oğlum, o nasıl gelmek öyle?
<laughs>
Kamerayı al yavrum. Hoppa. Sen çok cesur bir çocuksun. Çok cesur.
Gökün orta gitti.
Köprünün altından mı geçiyorsun?
Gökün orta gitti.
Dikkat et. Ha.
Baba.
Efendim babam.
Give papa.
Gemili Park'a sonra gideceğiz. Anlaştık mı?
Sonra gitti.
Sonra gideceğiz Gemili Park'a.
Sonra.
Evet babacığım.
Bak, yapraklara baksana.
Yapraklar çok güzel değil mi?
Ona.
Ne o?
Beni bir tutsanız.
Yan dön abla bana doğru. Daha rahat ineceğim.
Ver Devrim bana.
Ah.
Hop, tamam.
Tamam.
Hoppa.
Hadi gel bakalım Devrim. Son bir Survivor ha.
Kesinlikle.
<laughs> Başına iyi bakalım. Evet. İşte geçtik. Sonra şuradaki odundan atladım. Sonra şuradaki taşa bastım. <laughs> Sonra şuradaki yosunlardan atladım.
Ne olursa olsun doğaya çıktığınızda ya da herhangi bir spor aktivitesi yaptığınızda, hatta günlük hayatınızda su içmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunun önemini yaşlandıkça daha iyi anladım, öyle söyleyeyim. Su için, o yüzden yani bu tarz durumlarda susuz kalmayın.
Bundan sonra yola katırlarla devam ediyoruz.
Katır benim bu arada. Devrim şu anda biraz yoruldu. Bir de onun normalde uyku saatleri bu zamanlar. O yüzden onu bir şimdi mola noktasına kadar sırtıma aldım dinlenmesi için. Muhtemelen belli bir noktada uyuyacaktır zaten. Ama zaten bunu biliyorduk. Ama şu an gerçekten iyi performans verdi baktığınız zaman. Yolun yarısından çoğunu yürüdü. Bakalım belki moladan sonra tekrar yürür diyelim. Devrim rahat mısın babacığım? Devrim.
Ben
Rahat mısın? Tamam babacığım. Böyle ailecek trekking yaptığımız zamanlarda bir noktadan sonra kendime acı yok Rocky gibi hissediyorum. Acı yok Rocky. Devam etmelisin. Daha var. Acı yok. Biz bunu başaracağız diye böyle içimde bir şey canlanıyor.
Hashtag Diren İsmail. Aşkım çok kenardan gidiyorsun.
Yavrum, bebeğim.
Ya beni korkutuyorsun lütfen.
Dün şeye başlamadım, yürüyüşe başlamadım. Gözünü seveyim.
Farkındayım bebeğim ama benim çocuğum var üstünde. Sen istersen yuvarlan git, ne yapayım ama.
Subhanallah ya. Görüyorsunuz değil mi? Kıymetimi. Evet, şu anda mola zamanı ve devrime mama zamanı.
Devrim. Aç ağzını bakalım.
Burada biraz enerji toplayıp sonra devam edeceğiz.
Hop.
Anne de enerji topluyor burada. Annenin zaten yaşam kaynağı şu an çikolata. Bir insan ne kadar çikolata yiyebilir sorusunun cevabı direkt Gamze'dir ya. Hani bana kimse rakip bile gösteremez.
Ben poğaça alalım dedim sabahleyin. İsmail almadı. Şu anda resmen açlıkla mücadele ediyorum. Ve bunun sorumlusu İsmail.
Çocuk resmen Survivor. Şöyle su içmek nedir ya?
1, 2, 3.
Evet, Devrim uyudu. İşte asıl benim için yürüyüş şu anda başladı. Yani belli bir tempomu bozmadan devam etmeye çalışıyorum şu anda. Hızlı değil, yavaş da değil. O arada bir yerde devam ediyorum. Evet, burada biraz ben yoruldum artık. Şimdi devrimi Gamze taşıyor. Nasıl hayatım, rahat mı?
Rahatım. Ya eskiden kadınlar böyle savaşa mermi taşıyorlarmış. Hey gidi ben Türk kadını. <laughs>
Görüyorsunuz gerçekten Türk kadını.
Bu şekilde taşımak çok kolay oluyor. Bacaklarını çantanın içine geçiriyorsunuz. Bir yandan destek oluyor. Bir yandan da böyle sanki ağır bir çanta taşıyormuşsunuz gibi oluyor.
Otobüs gelmiş. Babacığım bitirdik değil mi biz?
Başardık Devrim.
Devrim şu anda rotanın çok az bir kısmında sadece sırtımızdaydı.
Freedom.
Yani gerçekten ama çok az.
Uyurken. <laughs>
Uyurken ama yani uyuması da bir 15 dakika falan sürdü. Ve şu anda rotayı bitirmiş olduk. Toplamda sanırım bir 10 kilometre falan yürüdük. Birazdan bakacağım ona da.
Baba.
Bir oturalım, sakinleşelim. Efendim babam.
Otobüsü
Otobüs bizi bekliyor babacığım. Evet babacığım, hadi otobüse gidelim biz.
Devrim böyle yapacağız, tamam mı? Freedom!
Freedom.
<laughs>
Gördüğünüz gibi bu adam gerçekten artık büyümüş ve bize gerçekten arkadaşlık ediyor.
Yani bu kadar uzun süre yürüdü. Neredeyse ilk yürüyüşümüz oldu.
Aynen, yani şu an tahminen 10 kilometre yürüdüysek sadece 1 kilometresini en fazla sırtımızda yürümüştür. Onun dışında hepsini yürüdü. Bitti de. Yürüdüm hepsini de. Aferin oğluma, çak. Devrim. Çak.
Bana da çak. Bana da.
Anneye de çak.
Yay! Otobüse bineceğiz.
Bayağı acıktım.
Yerde.